Bir haber var mı?
Maalesef henüz bir haber yok.
Fulya kaç saat oldu bu çocuk yok ya bulamazsak biz bunu da.
Allah korusun canım bulacağız tabii. Olur mu öyle şey? Bulacağız merak etme.
Yok ben böyle bekleyemem. Çıkıp arayalım bir şey yapalım ne olursun.
Elif. Fırat'a mı söylesek canım? Hı? Hem onu da bilmeye hakkı var. Belki bize de yardımcı olur. Ne dersin?
İşte kahramanımız da geldi. Elif nasıl? Nasıl gidiyor aşk meşk işleri? Hadi ama. Anlatmayacak mısın kardeşine?
Dila ben bunları konuşmaya gelmedim.
Bir şey söyleyeceğim. Barcelona bir mevsimde çok güzel diyorlar. Tam bir aşk şehriymiş öyle mi gerçekten?
Sen Sude ile mi konuştun?
E beni düşünen bir arkadaşım da olsun değil mi? Ama merak etme. Ben de boş durmadım. Kendi önlemimi aldım. Bak.
Güneş? Ne yaptınız siz?
Kardeşine sor bakalım.
Ne o? Sevinmedin mi?
Canım. Sen burada birazcık bekle ben geliyorum hemen tamam mı? Hadi bakalım. Dilacığım konuşalım biraz seninle yukarıda.
Tabii.
Gel.
Geç bakalım oraya. Oturalım biraz.
Dila Güneş'in bu evde ne işi var?
Kendi gelmek istedi. Git sor istersen.
Benimle sakın oyun oynamaya kalkma Dila. Hemen anlat. Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Bana bak kendimi çok zor tutuyorum yapma.
Ne yapmamı bekliyordun? Sen o kadınla benim kızımı kaçırmaya çalışırken ben burada böyle bekleyecek miydim?
Ne kaçırması?
Barcelona'ya gidecekmişsiniz. Ev bile tutmuşsunuz.
Ev tutmuşuz değil mi? Al.
Ne bu?
Allah kahretsin be Dila.
Elif.
Fırat. Fırat Güneş kayıp.
Güneş burada Elif.
Ne? Çiftlikte mi? Şirkette misiniz? Neredesiniz?
Değil bizim evde.
Onun yanında mıymış? Neredeymiş?
Ne? Ne demek sizin evde? Güneş'in ne işi var sizin evde?
Elif bir sakin ol. Ben de yeni geldim eve anlamaya çalışıyorum.
Hemen geliyorum ben. Güneş konaktaymış.
Hangi konaktaymış?
Güneş bu eve nasıl getirdiğini anlat hemen Dila. Ah Dila ah.
Ne söyledi sana? Ne demiş çocuğa?
Güneş iyi misin bir tanem? Ha? İyi misin? Niye buradasın? Ne söyledi Dila sana?
E, Fırat kendi gelmek istemiş vallahi billahi.
Aynı masalı anlatıp durma. Yeter!
Korkma bir tanem sana bağırmadı o. Tamam mı? Sen korkma. Bak bunları yaşamak zorunda kaldığın için ben senden çok özür dilerim. Ama sakın korkma. Elif'e haber verdim. Şimdi geliyor alacak seni. Tamam mı? Ne oldu bir tanem? Ne oldu Güneş? Ne oldu bir tanem? Ne anlatmaya çalışıyorsun? Tamam sakin ol bir taneciğim. Tamam sakin ol bir tanem. Korkma. Tamam korkma. Anlayamıyorum. Kusura bakma ne olur olur mu? Kimse hiçbir şey olmayacak. Merak etme sen. Tamam mı? Korkma sakin.
Herkesin karanlığı kalbinde. Herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.